Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknavruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni görüntüler geldi. Çiften gelen yeni kareleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Arknavruz ve Çayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayla devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.